Part iki sözü verdiğim gibi devam ediyoruz. Hmm. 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 Ay tamam, gıcık olmuşsunuzdur. Herkes gıcık oluyor böyle yapmama. Şimdi biraz sesimi kıssam. Çok ses var burada. Neyse. Ee, bu kıyafet çok tatlıdırdı ama neyse. Neyse de neyse neyse taktım taktım neyse neyse neyse. Evet. Ben diyorum ki bununla bunun neyi farklı? Ben arkadaşlar bir karar verdim hangi kıyafet olacağına. Birkaç kararım var. Bunu da deneyeyim. Bu ne biçim kıyafet? Birincisi bu olabilir. İkincisi bu olabilir. Üçüncüsü de bu olabilir. Bence bu. Kesinlikle bu. Tamam o zaman. Şöyle yapacağız. Hangi renk olsa kıyafetimiz? Ten rengimsi bir tonda olsun istiyorum ben. Böyle şey. Ama birazcık da pembe gibi olsun istiyorum yani. Hah, bu çok güzel. Outlet. Tamam. Böyle güzel oldu sanki. Birazcık böyle <laughs> hem hayvan hem de böyle şey olur ya. Ee, ne diyeyim? Böyle lüks kızlar olur filan. Hmm. Buradan bir şey seçmek istemiyorum. Altımızı bir şey seçelim. Ee, ben etek yapmak istiyorum. Siz ne al-, ne yaz-, ne yapmak isterdiniz? Ee, siz olsanız ne yapardınız? Onu soruyorum. Ne yapsam? Şimdi tövbe estağfurullah diyeceksiniz de demeden önce yaptım.
Oo yok artık, ben bunu yapacağım. Üzgünüm. Ya üzgün değilim. Mutluyum. <laughs> Anne. Anne dedim. Pembe, siyah, biraz daha koyu siyah. Hmm. Pembe, siyah. Koyu pembe, siyah. Evet, bu da beyaz dursun. Oldu bitti maşallah. Tamam. Ay. Şöyle yapalım. Bunun renklerine girelim bir. Bu renk, bu renk, bu renk, bir de bu renk. Çok güzel oldu yalnız. Bu karakteri sizler için yaptım yalnız. Like bekliyorum. Abone. Neyse, gıcıklaşmaya yer yok burada. İstediğinizi yapın abi. Ben karışmıyorum. Yok artık, bu çok tatlı. Ben bunu, bunu yapacağım kesinlikle. Bunu yapacağım. İkinci olarak siyah. Bu ve siyah. Oo, bu da çok tatlı oldu. Stüdyoya gidelim hemen. Gittik. Hadi. Anika'yı alalım şuradan. Ve arkadaşlar karakterimiz bu şekilde. Ya bir dur. Biraz daha büyüteyim sizin için. Bir de şöyle ortaya koyayım tam. Büyü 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 büyü. Evet, böyle bir şey. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup yani like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani unutmak değil de. Ay vallahi istediğinizi yapın. Ben diğerleri gibi olmayı sevmiyorum. Hadi bay bay.